Hepiniz hoş geldiniz. Birikimci Baykuş aboneleri. Şu an çok azız ama olsun, zamanla çoğalırız diye düşünüyorum. Öncelikle burada belirttiğim her şey, hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Benim kendi tecrübelerimdir. Bu tecrübelerimi sizlere aktarmak istiyorum. Çünkü sosyal medyada birçok içerik görüyorum. Birçoğu da trader olaylarıyla ilgili içerikler. Ve insanları biraz yatırım ile bu trader işini biraz karıştırıyorlar gibi geliyor bana. Onu kendi dilimce, kendim şeklimde anlatmak istiyorum, sizlerle paylaşmak istiyorum. Benim kendi tecrübelerimle, edindiğim tecrübelerle. Yoksa bu iş başka türlü olmuyor ne yazık ki. Hani okumakla pek <clears throat> bunu anlamak kolay değil yani. Bu teori işin belki çok kolay gibi ama pratikte öyle değil. Yoksa öyle olmuş olsa zaten herkes şimdi multimilyoner olurdu. Bu söylendiği şekilde her şeyden böyle para kazanmış olsa herkes multimilyoner olurdu. Ama öyle değil. Ne yazık ki gerçekler öyle değil. Ama bu işin temel faktörü birikim yapmak arkadaşlar. Her ne olursa olsun kesinlikle ama kesinlikle birikim şart. Ne yaptığınızın bir önemi yok. Disiplinli bir şekilde bunu uygulamak şart. Ne kazandığınızın önemi yok. Ne kadar kazandığınızın. Ne kadar kazanırsanız kazanın, bununla bir şekilde az çok demeden kesinlikle ama kesinlikle birikim yapmak şart. Ana durum bu yani. Bunun eğer birikim yapmadan bu iş olmaz. Kesinlikle olmaz yani. Şunu yaptım, bunu yaptım, şöyle yaptım, böyle yaptım. İstisnalar kaydı gibi olmaz çünkü. Herkes onu yapabilecek. Herkesin öyle şansı ya da ne bileyim olacak diye bir şey yok. Onun için insanın geliri ne olursa olsun, ne kazanırsa kazansın, bundan kesinlikle ama kesinlikle bunu birikime yönlendirmeli bir şekilde. Herkesin birikim algısı farklı olabilir ama aslında birikim için tercih edilecek yatırım enstrümanları bildiğiniz gibi altın, gümüştür daha çok. Herkes de bunu tercih eder genelde. Bugün bilirsiniz ki köylü Ayşe teyzem de bunu böyle yapar ki doğru yapar zaten. Doğrusu da budur bana göre de. Şimdi bunu biraz şöyle anlatmak istiyorum. Birikim kısmına tam olarak gelmeden İşin yatırım kısmıyla biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi birikim, yatırım aslında birbiriyle hani zincirdir aslında. Yani birikim yaparsınız, yatırıma dönüştürürsünüz, birikim yatırıma dönüştürürsünüz derler ama aslında insan birikimi yaparken yatırım da yapar bence. Nasıl derseniz hani bizim ülkemizde ne yazık ki borsacılara göre altın yatırım aracı değil derler. Böyle bir görüş vardır. Çünkü borsanın bir nevi düşmanı altındır. İnsan düşmanına yatırım aracı der mi? Demez tabii ki. Ne yazık ki öyledir. Çünkü bizim ülkemizde gram altın diye bir durum var. Gram altında bildiğiniz gibi onsun aslında liraya çevrilmesi. Bu da nasıl oluyor? 1 ons 31.1 gram. Bunu güncel kur ile çarptığınızda gram altın ortaya çıkıyor. 1 onsu 31.1'e böldüğünüzde onu da güncel kur ile çarptığınızda ortaya gram altın çıkıyor. Şimdi burada elbette ki dolardan gelen yükselme, gram altındaki yükselme diyelim ya da düşme dolarla ilişkili olarak aslında bu da reel bir kazanç oluşturmuyor. İşin yatırım kısmı anlatıyorum. Yatırım demeyen, söylemeyenler. Çünkü asıl reel kazanç ons kısmında. Çünkü doların artması demek bizim aslında zenginleşmemiz demek değil. Tam tersine fakirleşiyoruz dolar arttıkça. Peki altında nasıl oluyor? Eğer gram altın dolar artınca artıyor, düşünce düşüyorsa biz nasıl zenginleşiyoruz ya da fakirleşiyoruz? Tabii ki buradaki yatırım kısmı zaten ons altın kısmı. Fark ettiyseniz şu son 2 ayda hatta yılbaşından bu yana ons altında ciddi ataklar gördük. 2000 dolar gibi dolarlardan şu an 2400 dolarlara yaklaştı ons bazında. Yani bizim içeride kur sabit kalsa bile ons tarafında yürüdü. Bu ne demek oluyor? Bu bir yatırım. Zaten Amerikalıların yıllık kazancı, yani altın kazancı ortamları %7 gibi dolar bazlı kazandırmış altın yıllık. Son 15 yılda bakılan verilere göre %7 gibi bir kazanç getirmiş ons bazlı. Bu nasıl yatırım olmaz? Ha, ons düşerse düşer. Tamam, yatırım zaten. Yatırım düşebilir, çıkabilir. Yani ama uzun vadede her zaman kazandıran bir yatırım aracı altın. Bu binlerce yıldır böyle. Altını burada bu kategoriye koymayanlara ben diyorum ki bence altın yatırım aracıdır. Yani altına yatırım aracı demeyenlere, altına birikim aracı diyenlere. Evet, altın birikim aracıdır da ama yatırım aracıdır da.
Bunu benim düşüncem bu. Altın kesinlikle bana göre yatırım aracıdır. Bunu bir kere söyleyeyim. Aynı şekilde gümüş. Gümüşü çok severim. Onu söylemek isteyeyim. Gümüş çok severim. Müsaadenizle biraz şöyle güneş geliyor. Gümüşü çok severim çünkü gümüş hem alması kolay, şöyle kolay, daha ucuz, erişebilirliği daha kolay. Şu anda yaklaşık 30 lira civarlarında. Ben gümüşü fiziki almıyorum. Aslında fiziki almak güzel olur ama saklaması sıkıntılı. O yüzden ben gümüşü fon tercih ediyorum. Onu belirtmek isterim. Gümüşü gram da almıyorum. Yani banka hesaplarından gram da alınabilir ama orada makas farkı var. O makas farkından dolayı daha çok gümüşü fon olarak tercih ediyorum. Çeşitli fonlar var. Ben yıllardır, aşağı yukarı bir 3 yıldır falan fon olarak Ak Portföy'ün GUM kodlu gümüş fon almaktayım. Bu benim kendi kimseye al sat vesaire bir şey söylemem. Ama benim aldığım fonlardan biridir. Bir de Yapı Kredi'nin var. YBZ. Onu da alıyorum. İkisinden öyle çok fazla almayı, hani çok fark var. Başka bank, Deniz Bank'ın vesaire falan da var ama öyle hepsine yaymayı düşünmüyorum. Özellikle içeriklerine bakılıp daha çok gümüş oranlarına göre benim gördüğüm, yani benim şu anda aldığım GÜM ve YGZ fonlarını şu anda portföyümde var zaten. Devamlı da alırım. Hiç aralıksız ayda, haftada, yani devamlı ons düştükçe, dolar düştükçe, daha çok düşüşlerde devamlı ekleme yaparım. Çünkü hiçbir zaman son 3 yıldır hiç görmedim zararını yani. Ki malın zaten zararı olmaz. Onu da belirtmek isterim. Burada altın, gümüş çok önemli. Benim kendi adıma. Bana göre ikisi de yatırımdır. İkisi de birikim aracıdır. İkisi de yatırım aracıdır. Bunları büyüttükçe, zaten ekleme yaptıkça bunu fark edeceksiniz ki tabii ki kısa zamanda olmaz. Eğer küçük birikimlerden bahsediyoruz burada. Yani birikim zaten küçükten olur yani. Öyle adamın zaten milyonu varsa ona bir şey anlatacak bir şeyimiz yok. Onun zaten vardır zaten şeyleri, anlatıcıları. Burada küçük küçük küçüklerden bahsediyoruz. Minnacık. Günlük 30 liralardan, 20 liralardan, 50 liralardan, 10 liralardan, 5 liralardan bahsediyoruz.
Kahve parası değil artık yani. Yani bugün gümüş fonları 1 lira, 3 lira bir fon. 10 liralık alabilirsin, 5 liralık alabilirsin yani. Kahve 100 liradan başlıyor. Kahve parası değil. O yüzden günlük bir kahve paranızı fonlara da değerlendirilebilir bence. Buna da harcayın yani. Bir gün kahve içmeyin, ertesi gün için. Öyle öyle birikime başlayın arkadaşlar. Ne dedik? Altın, gümüş birikim aracıdır. Altın, gümüş yatırım aracıdır bana göre. Bana göre. Zaten baktığımda <clears throat> geçen ayki fonlara zaten biliyorsunuz gümüş çok inanılmaz gitti. Şu an 28-29 dolarlarda ons bazlı. Keza altın zaten 2400 bir gitti, sonra geri geldi. Normal civarlarında. <clears throat> Şu anda altın, gümüş dolar ile grama çevrildiğinde ikisi de, hem altın hem gümüş. Bir de o kısmını anlatacağım. Bu genelde pek söylenmiyor. Zaten birçok şey söylenmiyor bana göre. Hiçbir şey söylenmiyor. Yani bir şeyler anlatıyorlar. İzliyorum, televizyonları izliyorum, YouTube'u izliyorum. Adam dolar 50 lira olacak. Ya dolar 50 lira olsa ne yazar? 100 lira olsa ne yazar? Senin doların olsa, senin 10 bin doların olmuş olsa, dolar bugün 50 lira olsa yani sana bir onun aslında realde faydası yok. Yani eğer para olarak elindeyse o senin 10 bin dolar reel olarak faydası yok. Zaten 2 ay, birkaç ay içinde o zamlar onun içine girer. Senin para aslında yine aynı yere gelir. Çok fazla bir şey değiştirmez. Ben doları 10 liradan oldum, 50 lira oldu. 50 lira oldu. Tamam oldu da senin dolar 10 liradan aldın, 50 lira oldu. O zaman da zaten aradaki fark reel olarak senin bütün alacağın ürünlere yansıdı. Araba alacaksan arabaya yansıdı, girdi. Ev alacaksan eve giriyor. Ha, biraz geç girer ama giriyor. Hele tüp gazdır, benzindir, gıda ürünleri falandır çok hızlı giriyor. Bir ayın içinde o fiyatlar zaten ona girmiş oluyor. Ha, sen o arada arbitraj yaparsan evet biraz hani o fiyatlar girmeden ama işte zaten öngörü onu bilemiyorsun ki yani. Burada onu söylemek istiyorum yani. Dolar çıktı, çıkıyor. Doların yükselmesiyle aslında reel olarak bir gelir elde etmiyoruz. Söylemek istediğim bu.
Dolara çok fazla güvenmek, yükselmesi. Aslında doların yükselmesi şu andaki durum farklı. Yani şu andaki doların hani olması gerek enflasyonist bu ortamda doların farklı pozisyonlarda olabilir. O ayrı mesele. Şu an dolar yatırımı dolara değil, dolar bazlı ürün alma yatırımı mantıklı. Bana göre ben öyle yapıyorum. Dolar bazlı mal alma, ürün alma, altın olur, gümüş olur, ne bileyim dolar bazlı fonlar olur, yabancı fonlar vesaire gibi. Çünkü bence dolar şu an olması gerektiği yerde değil. Çünkü bu enflasyona göre bu doların en az enflasyon kadar gitmesi lazım. Yıllık enflasyon yüzde şu anda 75 ise 70-75 civarında. Doların da o civarda, o oranda gitmesi lazım ki normal, her şey normal olsun. Şu anda dolar o civarda gitmediği için, yani enflasyon kadar gitmediği için mantık olarak da dolar bazlı ürün almak mantıklı geliyor. Ama yatırım ürünleri. Yani siz dolar bazlı yerseniz o zaman dolar bazlı yemiş olursunuz. Dolar bazlı bazlı mı olur yani <laughs> gibi. Şimdi bunu da umarım anlatabilmişimdir. Bana göre dolar yükselmesi reel bir getiri değildir. Şu anda dolar diyeceksin, dolar yükselmesi reel getiri değil. Diyorsun dolar bazlı ürünler alıyorum. Evet, çünkü doların ucuz olduğunu düşünüyorum. Bana sorarsanız ne ucuz derseniz bana göre dolar ucuz. Onun için doların ucuz olduğunu düşündüğüm için doların yükseleceğini değil. Yükselmek başka bir şey. Düşmek başka bir şey. Doların ucuz olduğunu düşündüğüm için öncelikle bunu belirtmek istedim. Umarım anlatabilmişimdir. Doların açması, kaçması, 50 olması, 100 olmasıyla ben ilgilenmiyorum. Doların bana göre olması gereken enflasyon kadar olması lazım. Normalinde olması lazım. Sonra sıkıntı oluyor çünkü. Sonra sıkıntı oluyor. Bunu geçmiş yıllarda yaşandı bunlar. Evet, bugünlük anlatmak istediğim, anlatacaklarım bunlar. Burada söylediklerim tekrar etmek istiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bunlar benim kendi tecrübelerimdir. Kendi yatırımımı size anlatıyorum. Benim kendi yatırımımı nasıl yapıyorum onu anlattım sizlere. Dilimin döndüğünce. Yatırım fonları ile ilgili BES yatırım fonları ile ilgili de bir video yapmayı düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz. Umarım faydalı olabilmişimdir. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.